Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi! Ey bizim sahibimiz! Ey bizim sahip olduklarımızın da sahibi olan yüceler yücesi! Ey istediğini istediğine veren ve istediği vakit alma kudretine sahip olan yüce Allah'ım! Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin! Zat-ı ilahiyene iman ederek, Habibi Edibin Muhammed Mustafa'ya ümmet olarak, Kelamullah'a gönül vererek huzuruna geldik. Ya Rab, ellerimizi gönüllerimizi açtık, senden en güzel kabulle kabulümüzü bekliyoruz, bizleri kabul eyle. Allah'ım, bizi haramlardan uzak eyle. Başkalarına el açtırma. Senin emirlerine karşı gelmekten muhafaza eyle. Allah'ım, bizlere doğru yolu göster. Bizleri dünya ve ahirette güzel sona ulaştır. Allah'ım, cümlemizi darlıktan, bereketsizlikten, aldanmaktan ve aldatmaktan, hak yemekten, kul hakkına tecavüz etmekten muhafaza eyle. Bizleri açlık, yokluk, kıtlık, kuraklık, arazi ve semavi musibetlerden muhafaza eyle. Allah'ım, bizlere kanaat etmeyi, gönlü zengin, gözü tok olabilmeyi, hayırda yarışmayı, veren el olmayı nasip eyle. Allah'ım, rızkımız gökteyse yere indir, yer altındaysa yeryüzüne çıkar, uzaksa yakınlaştır, rızkımız zorsa kolaylaştır, rızkımızı temiz ve helalinden